Merhaba, Galatasaray'ın tutkulu taraftarları. Takımımızın yeni gelişmelerinde bir dalışa hazır mısınız? Ancak başlamadan önce biliyorsunuz değil mi? Kanala abone olmayı unutmayın ve sevdiğimiz kulübümüzde neler olduğunu kaçırmamak için bir beğeni bırakın. Galatasaray taraftarları, Arjantinli yıldız Mauro Icardi'nin geleceğini büyük bir merakla bekliyor. Son günlerde Icardi'nin menajeri Elio Pino'nun yaptığı açıklamalar, yıldız oyuncunun Galatasaray'dan ayrılma ihtimalini gündeme getirdi ve kulüp içindeki belirsizlikleri artırdı. İtalya'dan gelen çarpıcı bir haber, Icardi'nin geleceğiyle ilgili yeni spekülasyonlara yol açtı. Kontratının sezon sonunda sona ermesiyle birlikte, Arjantinli forvetin geleceğiyle ilgili gelişmeleri sizler için derledik. Icardi'nin menajeri Elio Pino'nun son açıklamaları, Galatasaray camiasında büyük yankı uyandırdı. Pino, kulüp başkanı Dursun Özbek ve teknik direktör Abdullah Avcı'dan herhangi bir resmi teklif almadıklarını belirtti ve Arjantinli oyuncunun Galatasaray'ın geleceğiyle ilgili planlarını sezon sonuna kadar beklemesinin pek de doğru olmayacağını ifade etti. Pino, Icardi'nin sözleşmesinin uzatılmaması durumunda başka alternatiflerin değerlendirileceğini de dile getirdi. Bu sözler, Icardi'nin geleceği hakkında yeni söylentilere yol açtı. Ardından, İtalya'dan gelen bir haber ise, Icardi'nin Serie A'ya dönüş yapma ihtimalinin gündeme gelmesine sebep oldu. Como kulübü, Icardi'yi transfer etmek için tekrar harekete geçebileceğini duyurdu ve bu gelişme, Icardi'nin Galatasaray'dan ayrılma olasılığını kuvvetlendirdi. Taraftarlar, yıldız oyuncunun bu yaz İtalya'ya dönüp dönmeyeceğini büyük bir merakla bekliyor. Galatasaray taraftarları, Icardi'yi çok seviyor ve onun takımdaki liderliği, golcülüğü ve kazandığı şampiyonluklarla kulübün simgesi haline geldi. 32 yaşındaki yıldız, Galatasaray'da 99 maçta 67 gol ve 22 asistlik harika bir performans sergileyerek, sadece sahada değil, taraftarın kalbinde de büyük bir yer edindi. Ancak, sözleşmesinin sezon sonunda bitmesiyle, hem taraftarlar hem de kulüp yönetimi belirsizlik içinde. Bu durumda, Icardi'nin Galatasaray'da kalıp kalmayacağı en çok tartışılan konu haline geldi. Icardi'nin piyasa değeri 8 milyon euro civarında ve bu da onu Avrupa'nın birçok kulübü için cazip bir transfer hedefi haline getiriyor. Ancak Galatasaray, henüz oyuncunun sözleşmesini uzatma konusunda somut bir adım atmadı ve bu da transfer söylentilerini iyice güçlendirdi. Como kulübü, Icardi'ye olan ilgisini bir kez daha gündeme getirdi ve bu gelişme, Arjantinli forvetin geleceği hakkında yeni soru işaretleri doğurdu. Galatasaray taraftarları ise, Icardi'nin geleceği konusunda endişelerini dile getiriyor. Icardi'nin kulüp için ne kadar önemli olduğu aşikar ve onun takımdan ayrılması, taraftarlar için büyük bir kayıp olacaktır. Yönetimin atacağı adımlar, özellikle Aralık ayında, Icardi'nin Galatasaray'daki geleceğini belirleyecek. Taraftarlar, bu önemli kararın kulübün sezon hedeflerine nasıl etki edeceğini merakla bekliyor.
Victor Osimhen'in Galatasaray'daki geleceği giderek daha belirsiz hale geliyor ve ayrılığına dair spekülasyonlar güç kazanmaya başladı. Türk kulübünde 41 maçta 37 golle etkileyici bir sezon geçiren Nijeryalı forvet, şimdi Avrupa'nın büyük kulüplerinin hedefi haline geldi. Al Hilal gibi kulüplerin 70 milyon euroluk teklifine rağmen, Osimhen bu teklifi reddetti ve Avrupa'da kalma isteğini açıkça belirtti. Ancak, Galatasaray'ın uluslararası arenada karışık performansı ve eski kulübü Napoli'nin oyuncuyu tutma konusundaki ilgisizliği, onun geleceği hakkında birçok soru işareti bıraktı. Osimhen'in ayrılığı, Galatasaray için büyük bir darbe olabilir, zira kulüp, forvetin transferine büyük bir yatırım yaptı ve onu Süper Lig ve Türkiye Kupası zaferinde kilit bir oyuncu olarak görüyordu. Transfer penceresi yaklaşırken, taraftarlar oyuncunun kulüpte kalıp kalmayacağı veya diğer Avrupa liglerinde yeni zorluklara yelken açıp açmayacağı konusunda büyük bir merak içinde. Osimhen, Galatasaray'da bir ikon haline geldi ve eğer ayrılırsa, bu sadece teknik bir kayıp değil, aynı zamanda Türk taraftarları için duygusal bir kayıp da olacaktır. Onlar, kulübün önümüzdeki yıllarındaki büyük umudu olarak onu görüyorlar. Victor Osimhen'in Galatasaray'daki geleceği, son zamanlarda kulüp ve taraftarlar arasında büyük bir belirsizlik yarattı. Galatasaray, Osimhen'i transfer ederek büyük bir stratejik hamle yaptı, golcülüğüyle takımı Süper Lig ve Türkiye Kupası zaferlerine taşıdı. Ancak, özellikle Al Hilal'in yüksek teklifinin ardından, Avrupa'nın büyük kulüplerinin ilgisi, oyuncunun geleceği hakkında soru işaretleri oluşturdu. Osimhen'in kararı yalnızca Galatasaray için değil, Türk futbolu için de kritik bir dönüm noktası olacak. Avrupa'dan gelen teklifler, oyuncunun kariyerini şekillendirebilir ve kulüp bu durumda ne yapacağına karar vermek zorunda kalacak. Taraftarlar, Osimhen'in kulüpte kalıp kalmayacağı konusunda büyük bir merak içinde. Onun Galatasaray'a katılması, kulüpte tartışmasız bir etki yarattı ve ayrılığı, takım için büyük bir kayıp anlamına gelir. Oyuncunun kariyerinde daha fazla zorluk ve prestij arayışı, onu farklı liglerde görmek isteyen kulüplerin ilgisini çekiyor. Olası bir ayrılık, Galatasaray için büyük bir darbe olabilir, uluslararası hedeflerine ve gelecekteki projelerine zarar verebilir. Bu süreçte taraftarlar, Osimhen'in kararını beklerken, kulübün onu kalmaya ikna etmek için nasıl bir strateji izleyeceğini de merakla bekliyor. Devam etmeden önce, Türk Aslanları kanalını beğenip abone olmayı unutma, her şeyden haberdar olmak için. Haydi, burada devam edelim. Victor Osimhen, kısa süre önce Galatasaray'a katılmasına rağmen, şimdiden kulübündeki geleceği hakkında spekülasyonlara konu olmaya başladı ve bu durum hem taraftarlar hem de kulüp içinde belirsizliklere yol açtı. 37 golle 41 maçta gösterdiği olağanüstü performans, onu takım için kilit bir oyuncu haline getirdi ve Galatasaray'ın Süper Lig ve uluslararası arenada hedeflerine ulaşmasında büyük rol oynadı.
Ancak, büyük Avrupa kulüplerinin ilgisinin artması ve cazip teklifler, oyuncunun geleceğini belirsizleştiriyor. Osimhen'in ayrılması, Galatasaray için büyük bir kayıp olur, çünkü forvet, kulübün son dönemdeki başarılarının baş aktörüydü. Taraftarlar, oyuncunun kalıp kalmayacağı konusunda büyük bir merak içindeyken, kulüp de Osimhen'i tutmak için stratejiler geliştirmeye çalışıyor. Galatasaray taraftarları, Victor Osimhen'in olası ayrılığı hakkında ne düşünüyor? Süper Lig'in en büyük golcülerinden biri haline gelen Osimhen, hem yerel hem de uluslararası arenada Galatasaray için büyük bir değer kazandı. Ancak, Avrupa'nın dev kulüplerinin ilgisi ve cazip transfer teklifleri, takımın geleceği üzerinde ciddi bir etki yaratabilir. Sizce, Osimhen'in gitmesi Galatasaray'ı büyük bir boşluğa düşürür mü, yoksa kulüp bu kaybı telafi edebilir mi? Takımın en büyük golcüsünün gitmesi, sadece hücum gücünü değil, aynı zamanda Galatasaray'ın uluslararası prestijini de sarsabilir. Taraftarlar, Osimhen'in kalıp kalmayacağına dair görüşlerini paylaşırken, kulübün geleceği ve Süper Lig'deki hedefleri konusunda nasıl bir yol izlemesi gerektiğini de merak ediyor. Peki ya Osimhen kalmaya karar verirse? Bu durumda Galatasaray, Süper Lig'de ve Avrupa'da daha da güçlü bir konumda olabilir mi? Birçok taraftar, Osimhen'in Galatasaray'da kalmasının sadece takımın oyununa değil, aynı zamanda kulübün uluslararası arenadaki etkisine de büyük katkı sağlayacağına inanıyor. Ancak, eğer Osimhen ayrılırsa, takımın yeni bir golcü arayışa girmesi kaçınılmaz olacak. Galatasaraylı taraftarlar, Osimhen'in kararının sadece takımlarını değil, Türk futbolunun geleceğini de şekillendireceğini düşünüyor. Sizce Osimhen'in ayrılığı Galatasaray'ı nasıl etkileyecek? Taraftar olarak siz, bu süreçte kulübün nasıl bir strateji izlemesini bekliyorsunuz? Her gün Galatasaray'ın yeniliklerini görmeye gelin. Kanala abone olun ve beğen tuşuna basın, böylece sizin beğendiğinizi biliriz. Yorumlarda ne düşündüğünüzü belirtin, bu Galatasaray için çok önemlidir. Hoşça kalın, bir sonraki videoya kadar.